Birlikte hiç oyuna para yatıramıyorsunuz. Mesela diyeyim ayıcık hayaliniz falan filansa bugün size ayıcık almanın yöntemlerini göstereceğim. Arkadaşlar ben bu yöntemi yaparak neşeli ayıcık aldım bebek. Ve yani çok mutlu oldum. Onu da gerçek hesabıma yönlendirmiştim. Şimdi buradan bir toplayalım arkadaşlar. Bu arada burada çok iyi şeyler gelmiş. İnanmıyorum. Alt geldi mesela arkadaşlar. Sonra şurada gelenlere bakın. Mesela şu petler gelse bize çok iyi olacak. İnşallah petler gelir diyorum. Bende reklam geçme var arkadaşlar. Bir de premium bilet geliyormuş. İnanmıyorum. Premium bilet gelirse hesaba. Ay bu hesabı çok güzel. Nasıl ben bunu kendi hesabıma isterdim. Ay yine buzdağı. Yani buzdolabı isterken çok kastetmedim. Şimdi arkadaşlar ben 4. seviye yaptım yani sizi beklemeden. Pardon. Siz de yapın. Sadece bir seviye atlayacağız arkadaşlar. Şimdilik seviye atlayacağız sadece. 5 yaşam tarzı eşyası alıyor. Mesela arkama bir şey alayım. Arkadaşlar mesela bu yani. Alın. Alın. Arkadaşlar 5. seviye oldum ben. Şimdi oha Özgüç TV falan geldi. Burada duralım. Arkadaşlar burada bu arada bir bug vardı. Onu da göstereyim. Ne bug olduğunu bilmiyorum ama Özgüç TV'den görmüştüm yine. Ya bu evde arkadaşlar bu ev bence çok güzel. Yani ben alacaktım. Fikrimi değişmiştim ya. Bu muydu neydi bilmiyorum. Karıştıralım bir. Şunu bakalım bu tadına. Hayır bu değil. Şuydu galiba. Arkadaşlar şunla şuydu galiba. Bakın bu. Yani bakın şuradan da çıkıyor bu. Şu. Çok güzel oluyor. Neyse. Arkadaşlar biz çıkalım. Bu bug'u da gösterdiğime göre. Şimdi ayıcık alma olasılığına geçelim. İlk ayıcık alma olasılığında parlak olan petlerden alacağım. Parlak çıkmasa bile yani onu takasla yapacağım. Şu haneden yılanı almak istiyordum. Şimdi ilk bir haneden yılanı alalım ve büyütelim. Arkadaşlar şu haneden yılanı da alabiliriz. Ama bakalım biz ne alacağımızı daha belirtmedik.
Corgi mesela. Corgi alalım. Bu da parlak olan bir pet. Mesela 7, 14. Bundan alalım yani, şansımızı çok iyi deneyelim. Oha, ben bunu görmedim. Kıyamet toptan falan çıkıyormuş. Güzelmiş ama yine de bizim paramız yetmez. Şimdi arkadaşlar bende şey geçme olduğu için kolayca geçeceğim ama sizin de geçmeniz lazım. Çok özür diliyorum. Petlerimiz şu anda burada. Ben Mistik Kaplan'la başlayacağım. Geçelim. 8 aldım. Geliştiriyorum. Şimdi devam ediyorum. Evet, geliştiriyorum. Hadi. Parlak, parlak, parlak. Parlak olmadı. Böyle de olabilir. Boş verelim. Corgi de arkadaşlar güzel bir pet bu arada. Sadece 8'lik kaldı. Hadi geç. Geç. Geçer misin? Arkadaşlar geçsin. Aldım. Verdim. Parlak çıkmıyor ya. Sadece burada 8'lik kaldık arkadaşlar. Tamam. Hayır. Arkadaşlar petlerimiz şunlar. 3 de bıraktığımız iyi oldu. Şimdi bir partiye gideceğiz ya da partiye gitmeyelim mesela. Arkadaşlar bu arada partilerde en altlara gittiğinizde sıfır sıfırları görüyorsunuz. Kuratörleri falan görüyorsunuz. Mesela Sunix'te. <laughs> Lan. Sunix'te denk geldim. Sunix'te denk geldim. Arkadaşlar Sunix'te denk geldim. İnanmıyorum. Gerçekten Sunix'te nasıl denk geliyorum ben? Ay güneşe bastım. Sunix'te git git git.
Arkadaşlar anladınız mı beni? Hep en altlarda zaten parti veren çok kuratör oluyor. Arkadaşlar gitmeye çalışıyorum ve gidemiyorum. Aga be. Arkadaşlar bakın size dediğim gibi en altlarda hep kuratörler olur. Bakın 2 saattir deneyimin sonucunda gittim. Siz de böyle ümidinizi kaybetmeyin. İlla bile çıkıyor ve geliyor. Ama ben yerini kaptım canım com, Jenny com, Jenny com com. Keşke gerçek hesabımda Sunx'te gerçek yapsaydım. Gerçekten editlerdim biliyor musunuz? Neyse fotoğrafını çekip editlerim. Orada birisi gözüküyor. Şurada. Gittiler. Aa, evini çok güzel yapmış. Uzay mı? Uzay. Uzaya denk gelmem peki. Uzay mı olan? Uzay kız mıydı? İnanmıyorum. Uzaya denk geldim. Arkadaşlar videoda görüyorsunuz uzaya denk geldim. İnanmıyorum. Saat 12:14 geçiyor bu arada. İnanmıyorum. Ay, ağlayacağım. Sonuçta uzaya denk geldim.
Arkadaşlar videoyu editler misiniz? İnanmıyorum. Sonic denk gelmem peki. Uzaya denk gelmem peki. Abi onlar bilmiyorlar ama Lemon. <laughs> Ay çok değişik bir his. Anladın mı? Uzayı hiçbir zaman görmüyorsun. Ama nedense gece bir hayalim ayıcık bir kanalına girip uzayı görüyorsun. Bu nasıl bir his mesela? Mesela bakın. Arkadaşlar inanmıyorum. Çok güzel olmuş. Az önce buradaydı ve ben uzayı başka kişi zannettim. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ben de hala orada, bana yardım eder misin? İnanmıyorum arkadaşlar. Uzayla Sunix'te denk geldim. İnanmıyorum. İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum. İnanmıyorum. Çok kötü bir olaydı. Ay. Arkadaşlar hepinize görüşürüz diyorum. Ve burada yaşadığım şeyleri herkese aktaracağım. Görüşmek üzere. Heyecandan öleceğim. Bay bay.